Kaleci çıktı aldı. Necip. Necip'in pası. Savunmasına. Seyfullah top kaybı, top ağlarda gol! Nusret savunmadaki hatayı affetmiyor, topu ağlara gönderiyor. Seyfullah top kaybı, top ağlarda gol! Nusret savunmadaki hata. Faruk. Faruk. Tek top Nusret'ten Zeki alır mı önüne, müdahale geldi. Faruk topu kazandı. Kaleye vurdu kaleci. Sonrasında direkt top dışarıda, korner. Köşe vuruşu kullanacak Karahacılı. Orta geldi. Savunma karambol. Kaleci son anda. İleriye doğru uzun bir top. Kafa vuruşu geldi asfaltta dışarıya. Seyfun Karslı. Yasin. Zeki. Tekrar Yasin. Yasin. Zeki. Zeki. Pası. Sekti top. Yusuf vurdu. Top dışarıda. Kalecide top. Uzun bir top geldi. Kafa vuruşu Nuh Emre'den. Şimdi Yusuf. Aradan pas. Faruk vurdu. Fark 2'ye çıktı. Faruk. Aradan pas. Faruk vurdu. Fark 2'ye çıktı. Aradan pas. Şimdi Yusuf. Yusuf. Nusret'in pası. Faruk döndü vurdu asfaltta dışarıya. Karayeli köyünde oyuncu değişikliği gerçekleşti. Şimdi uzun bir top. Sekti top. Top kaleye doğru. Bir şut asfaltta dışarıya. Faruk. Taç. Taç kullanıldı şimdi. Yasin. Yusuf kaleye baktı. Vuruşu mükemmel bir gol. Harika bir gol. Yusuf'tan. Mükemmel bir gol. Harika bir gol. Yusuf'tan. Necip sıyrıldı rakibinden. Zeki orada. Zeki. Zeki hata yön değiştirdi iyi yere. Faruk. Yusuf. Yerden çevirdi, gol pozisyonu Asak'ta dışarıda. Geldi taç. Taç kullanıldı. Nusret. Nusret arada pas. Faruk kaleci.
Köşe vuruşu kullanılacak. Faruk paslaşarak kullandılar. Nusret tekrar Faruk. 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 Faruk kaleci. Kamil yerden Zeki araya girdi. Fakat top kazanıldı. Şimdi Necip. Necip. Necip çekti topu. Necip kale yanalarda. Top kaybı. Ve serbest duruş. Yusuf sarı kart görüyor. Kullanıldı. Seyfullah sıyrıldı, vurdu. Harika bir gol attı. Seyfullah. Farkı bire indiriyor. Karaveli köyü. Seyfullah. Farkı bire indiriyor. Karaveli. Zeki araya girdi. Nusret istediği gibi veremiyor. Şimdi karşı atak şansı Kamil. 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 Kaleye vurdu. Top direkten döndü. Şimdi Seyfullah. Seyfullah. Kaleye vurdu, top dışarıda. Harika bir gol attı Necip.
Vallahi çevirdiler ha. Şimdi bunları yakarım.
3-3 oldu skor. Necip gollere devam ediyor. Karşılaşmada
Çevirdiler ha. Şimdi bunları yakarım.
3-3 oldu skor. Enes araya girdi Necip. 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 Necip sıyrıldı rakiplerinden. Necip. Necip gitti. Pasını verdi. Seyfullah vurdu. Top dışarıya çıktı. Karacılı'da. Pası Egemen vurdu. Sekti top. Şimdi Mustafa. Mustafa Necip topu kazandı. 2'ye 1 geldi. Necip. Necip sıyrıldı rakibinden. Necip vurdu. Kaleci son anda.
Seyfun güzel pas Necip'e. Necip! Top dışarıda. Mutlak gol pozisyonundan yararlanan Yusuf pas Enes. Enes çekti topu. Vuruşu top ağlarda. Enes. Pas Enes. Enes çekti topu. Vuruşu top ağlarda. Enes. Yusuf sarı kart gördü. Oyunu soğuttuğu için. Hocam. Bir kartta Batuhan'a. Ve karşılaşma sona erdi. Karşılaşmada